Dost dost diye nice nicesine sarıldım. Dost dost diye nice nicesine sarıldım. Benim sadık yarim kara topraktır. Beyhude dolandım ey yar, boşa yoruldum. Benim sadık yarim kara topraktır, kara topraktır.
Sevgili öğrenciler, kıymetli dinleyiciler, az önce Aşık Veysel'den Benim Sadık Yarim Kara Topraktır adlı eserini dinlediniz. Sizlere buradan Aşık Veysel'in Benim Sadık Yarim Kara Topraktır adlı eserini armağan ediyoruz, hediye ediyoruz. Biz bu dersimizde sizlere toprak ana konusundan bahsedeceğiz değerli arkadaşlar, kıymetli öğrenciler. Toprak ana dediğimizde biz acaba hangi kısımlardan bahsedeceğiz? Bir birlikte hareket ederek gidelim değerli arkadaşlar. Şimdi Hititlerde toprak sistemiyle beraber başladığımızda şu şekilde söyleyelim. Hititlerde toprak krala ait, krala ait olan bu topraklar komutanlar vasıtasıyla, kralın görevlendirdiği komutanlar vasıtasıyla işleniyordu. İşlenen bu topraklar ile beraber komutanlar ne yaparlar idi? Asker beslerler ve aynı zamanda savaşta kullanılacak olan at arabalarının masraflarını değerli arkadaşlar karşılarlar idi. Urartulardaki toprak ile ilgili ise biz şunları söyleyebiliriz toprağın durumuyla ilgili. Urartularda günümüzde hala kullanılan bir Şamran kanalı vardı ve Şamran kanalı ile insanlar arazilerini ne yapıyorlardı? Suluyorlardı. Sıradaki kağıdımıza geçelim. Hop, bunu salladık gitti, uçtu. Friglerde toprak sistemine baktığımızda tarıma o kadar çok önem vermişlerdi ki saban kıranlar ve öküz öldüren kişiler ne yapıyorlardı arkadaşlar? İdam ediliyorlardı. Bu kadar sert ne yapmışlar? Kanunlar yapmışlar Frigler. Ankara, Gordiyon civarında ne yapmışlar? Yerleşmişler ve yaşamışlar. Başkentleri Gordiyon. Bunu da savuruyoruz. Hop, bu da fırladı. Sırada ise Selçuklulardaki ikta sistemi ile Osmanlılardaki tımar sistemi var. Selçuklulardaki ikta sistemi Osmanlılardaki tımar sistemi ile benzer. Hatta Selçuklulardan Osmanlılara tımar sistemi miras kalmış diyebiliriz.
Selçuklulardaki ikta sistemi ve Osmanlılardaki tımar sisteminin başarılı devlet adamlarına ve başarılı komutanlara verildiğini biz biliyoruz. Ee, ilerideki videomuzda, bir başka videomuzda ise daha doğrusu sizlere Osmanlılardaki tımar sistemini anlatacağız ve orada daha ayrıntılı bilgilere sahip olacaksınız değerli arkadaşlar. Bunu da savuruyoruz. Hop, fırladı gitti. Avrupa'da ise çok farklı bir durum vardı. Avrupa'daki özellikle ilk çağ ve orta çağ dönemindeki toprak durumu şu şekildeydi. Bir yönetim durumu oluşmuştu Avrupa'daki toprak üzerinde diyebiliriz. Biz bu yönetim biçimine feodalite adını veriyoruz değerli arkadaşlar. Feodalitede şöyle bir durum vardı. Diğer adıyla derebeylik diyebiliriz biz buna. Ee, Avrupa'daki bu dönemde e, toprakların sahibi senyor idi. Diğer adıyla derebey idi. Ve bunlar Avrupa'da çok önemli bir yönetim mekanizması kurmuşlardı. Köylüler e, ne yapıyorlardı değerli arkadaşlar? Bu derebeylerine yani senyörlere çalışıyorlardı. Senyörler aynı zamanda soylu dediğimiz kesim oluşturuyordu. Bu insanlara çalışan kim vardı değerli arkadaşlar? Köylüler. Köylülere biz serf adını veriyoruz. Köylüler eşittir serf diyoruz. Bu serfler senyörler için çalışırlar ve senyörlerin dediklerini ne yaparlardı? E, yerine getirirlerdi. E, soylular şurada göstereceğimiz üzere şato üzerinde yaşarlardı, arkadaşlar. Şato içerisinde yaşarlardı. Şu şekilde biz şatoların bacalarını da koyalım değerli arkadaşlar. Şatolarda ne yaparlardı? Arkadaşlar yaşıyorlardı. Bu şatonun bir gün işe yarayacağını biliyordum. O da bu videomuza demek ki nasip olacakmış. Şatolarda yaşarlardı. Bu şatolarda yaşayan e, derebeylerine köylüler ise ne yapıyordu arkadaşlar? Çalışıyorlar idi diyebiliriz. Orta Çağ ve İlk Çağ döneminde Avrupa'daki toprak biçimi sistemi bu şekildeydi. Bunda ne yapıyoruz? Hop, fırlattık bunu da. Bir diğer e, konu başlığımız ise gördüğünüz gibi Osmanlılardaki toprak sistemi. Osmanlılar'da mülk, vakıf, dirlik olmak üzere üç şekilde biz toprak sistemini görüyoruz. Dirlik topraklar ise kendi arasında has, zeamet ve tımar olmak üzere üçe ayrılıyor değerli arkadaşlar. Bunu da söyledikten sonra bu notumuzda ne yapıyoruz? Hop, fırlatıyoruz. Şimdi ise bunların açıklamalarını bir bakalım beraber. Mülk topraklar kişiye ait topraklardır. Kişiye ait olduğu için de Satılabilir, devredilebilir, aynı zamanda miras bırakılabilirler idi. Vakıf toprakları gördüğünüz gibi gelirleri cami, medrese, imarethane, şifahane gibi e, hayır kurumlarına harcanıyor idi. Dirlik toprakları devlete ait topraklardı ve bu topraklar satılamıyor, devredilemiyor. Aynı zamanda ne yapamıyor idi arkadaşlar? E, bağışlanamaz idiler bu topraklar diyebiliriz. Bunu da buradan bu şekilde ne yapıyoruz? Kaldırıyoruz, hop fırlatıyoruz arkadaşlar. E, vakıf topraklarından dedi ki biz az önce e, vakıf toprakları gelirleri hayır kurumlarına ne yapıyor idi? Harcanıyor idi. Ve gördüğünüz gibi videomuzda da imarethane bir vakıf kurumudur aynı zamanda. İmarethane yoksulların yemek yediği yerdir. Resimde de gördüğünüz gibi. Camiler kişilerin ibadet ihtiyacını karşılar. Aynı zamanda medreseler o dönemlerde eğitim ihtiyacını karşılıyorlar idi arkadaşlar. Şu şekilde. Şifahane ise değerli arkadaşlar adı üzerinde şifa dağıtılan yerler, yani hastaneydi. Resimde gördüğünüz Kayseri Gevher Nesibe Şifahanesi dünyanın ilk e, tıp fakültesi olarak bilinir ve burada müzikle tedavinin olduğunu biz kaynaklarda ne yapıyoruz? Öğreniyoruz. Bunu da ne yapıyoruz arkadaşlar? Hop fırlatıyoruz bunu da. Şimdi ise Osmanlı Devleti'nde e, dirlik topraklarının biz bölümlerine bir bakalım birlikte. Gördüğünüz gibi dirlik toprakları has, zeamet ve tımar olmak üzere ne yapıyor? Üçe ayrılıyor değerli arkadaşlar. Bunu da fırlattıktan sonra hop bu da uçtu gitti. Şimdi biz sizlere dirlik toprakları içerisinde has, zeamet ve tımar sistemini ne yapalım? Açıklayalım değerli arkadaşlar. Şimdi has topraklar yıllık geliri gördüğünüz gibi değerli arkadaşlar yüz binin üzerinde olan topraklardır. yüz bin akçenin üzerinde olan topraklardır. Daha doğrusu böyle düzeltelim. Ve yıllık geliri dediğimiz gibi yüz binin üzerindedir. Hanedan üyeleri, üyeleri, padişah, aynı zamanda divan üyeleri bu toprağa ne yaparlar, ne yaparlardı arkadaşlar? Sahip olurlar idi. Onlar işletirdi. Ziyamet toprakları ise orta dereceli memurlara verilirdi. Subaşı gibi memurlara ne yapıyorlar idi? Veriliyorlar idi değerli arkadaşlar. Tımar toprakları ise başarılı devlet adamlarına ve başarılı komutanlara maaş karşılığında veriliyor idi. Ve bu maaş e, karşılığında topraklar işlettiriliyor idi diyebiliriz. E, geliri ise yıllık geliri ise e, üç bin ile yirmi bin akçe arasının üç, üç bin ile yirmi bin akçe arasındaydı.
Şimdi şöyle bir e, birlikte tekrar etmeye çalışalım tekrardan. Has topraklar yüz binin üzerinde olan topraklar, yüz bin akçenin üzerinde olan topraklar. Zeamet toprakları ise yirmi bin ile yüz bin arasında, yani şuradaki kısımda yer alıyor. Tımar toprakları ise üç binden yirmi bine kadar, yirmi bin akçeye kadar olan toprakları ne yapıyor? Oluşturuyor değerli arkadaşlar. Bizim size ifade edeceğimiz konu e, bu kadardı değerli arkadaşlar. Bizleri dinlediğiniz için sizlere teşekkür ederiz. Bir diğer videomuzda sizlerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, esen kalın, sağlıcakla kalın.